E, mevsim yaza döndükçe, havalar ısındıkça ülkemizde iki bin iki yılından beri görülen Kırım Kongo Kanamalı Ateşi vakaları da ortaya çıkmaya başladı. Hepimizin bildiği gibi Kırım Kongo Kanamalı Ateşi de koronavirüste olduğu gibi virüslerin neden olduğu bir enfeksiyon. Ancak bulaş şekli koronavirüsten farklı. Çünkü en önemli bulaş yolu keneler aracılığıyla virüsün insan cildine salınması. Bu şekilde bulaş oluyor. Bunun yanısına, yanı sıra yine enfekte hayvanların dokuları ve vücut sıvıları ile direkt temasta ve diğer bir bulaş da insandan insana olan bulaş ki burada kan ve vücut sıvılarıyla temas söz konusu olmalı. Ama bütün bunları değerlendirdiğimizde en sık bulaşın keneler yoluyla olduğunu biliyoruz. Viral enfeksiyonların birbirine benzeyen ve benzemeyen yanları olabiliyor. Ee, koronavirüs ile e, Kırım Kongo kanamalı ateşinin neden olduğu virüsler e, arasında ve hastalıklar konusunda benzeyen noktaları şöyle sıralayabiliriz. İki hastalığında yüzde yüz tedavi eden antiviral e, bir ilacı ve aşısı henüz yok. Kırım Kongo'da kullandığımız e, bir antiviral ajanımız var ama e, yüzde yüz etkinliği e, henüz gösterilemedi. Üstünde çalışmalar devam ediyor. Ve bu arada e, görüldü ki gerçekten e, viral enfeksiyonların tedavisi her zaman çok kolay olamayabiliyor. İşte Kırım Kongo da e, bu şekilde e, zaman zaman ölümcül seyredebilen ve tedavisi ve aşısı konusunda halen çok çalışmaların e, gerektiği, en son noktaya ulaşılmadığı bir alan. O zaman korunma önemli oluyor. Yani önlemlerin alınması. Koronavirüste de biliyoruz ki üç önemli önlemi almak virüsün bulaşını e, ortadan kaldırıyor. Neydi bunlar? E, sosyal mesafe, e, maske kullanılması ve el hijyeni. İşte bu önlemleri sıkı sıkıya uyguladığınızda virüsün bulaşını önlüyorsunuz. E, keneler e, aslında uçmayan, yürüyen e, vektörler ve içinde taşıdıkları virüsü vücuda e, gelip tutunduktan sonra salıyorlar. Dolayısıyla bunu önlemek gerekiyor. Yani e, biraz anekdotal ama bizim koronavirüste İnsanların damlacık e, yoluyla virüsü karşı taraftaki insana e, göndermesine engel olan mesafe, sosyal mesafe ki bunu biliyorsunuz bir buçuk metrelik e, mesafeden bahsediyoruz. Korona, e, keneler içinde farklı uygulamalarla uygulanabilir. Dolayısıyla biz de diyoruz ki kenelerle de kendimizle kene arasında e, bir sosyal mesafeyi korumamız lazım. Bunu nasıl koruyabiliriz? Bir defa kenenin vücudumuza e, tarla bahçede e, yürümesine, ulaşmasını önlemek için çıplak ayakla e, dolaşmamak. Yine e, eğer e, ayakkabımızdan yürüyerek yukarı çıkmaya devam ediyorsa cildimize ulaşmaması için e, bütün vücudumuzu kaplayan, yani cildimizi açıkta bırakmayacak e, şekilde giyinmek, özellikle pantolonları gerekiyorsa e, paça içine sokup e, boşluk bırakmamak, gerekirse bazı böcek kovucu ilaçlarla e, keneyi uzaklaştırmak. Tarla bahçede çalıştıktan sonra akşam ya da eve dönüldüğünde mutlaka vücutta bir kene taraması yapmak, kendi vücudumuzda kenenin olup olmadığını kontrol etmek e, ve en iyisi bir duş alıp kenenin tutunmasını önlemek ve varsa bir tutunmuş kene görül-, görülüyor ise de en kısa zamanda bu keneyi vücudumuzdan uzaklaştırmak. Böylece kene ile ilgili aramıza hızla mesafe koymamış, koymuş olmamız gerekiyor. Keneyi uzaklaştırırken de hiçbir zaman çıplak elle keneye dokunmamamız lazım. En sık bulaşlar e, keneyi çıkarırken ya da hayvandan keneyi çıplak elle e, kopartırken kenenin patlaması e, ile e, oluyor. Dolayısıyla keneyi bir pens ya da cımbızla vücuttan e, uzaklaştırmamız, eğer bunu bulamıyorsak o sırada en azından bir e, bariyer olarak bir kumaş parçası olabilir. Onunla keneyi tutup bir an evvel uzaklaştırmamız gerekiyor. Çünkü kene vücutta ne kadar uzun süre durursa tutunuk bir biçimde virüsü o kadar fazla e, vücuda e, salar. O nedenle e, sağlık merkezine gideyim, orada doktoru bekleyeyim ya da oradaki e, kişiler çıkarsın gibi bir beklemeye kesinlikle gerek yok. Hızla uzaklaştırılmış, e, uzaklaştırmamız lazım. Dolayısıyla kene ile e, virüsün e, ile enfekte olma noktasında e, keneden uzak durmak, ona karşı sosyal mesafe uygulamak en önemli önlem. E, koronavirüs e, enfeksiyonunda da, Kırım Kongo e, kanamalı ateşinde de e, virüs vücuda girdikten sonra, yani vücut e, dokularına e, girdikten sonra e, herkeste ağır tablo yaratmıyor.
Öğrendiğimiz gibi, herkesin de bildiği gibi koronavirüste neredeyse yüzde seksen seksen beş çok hafif bulgularla, hatta bazen hiç hasta olduğunu hissetmediğiniz enfeksiyon süreçleri olabiliyor. İşte Kırım Kongo'da da çok basit, hafif bir grip gibi olan ya da yine semptomu olmayan, hissetmeyen vakalar da olabiliyor. İkisinde de hafif olgular yanı sıra ağır olgular da ortaya çıkıyor. İşte bu ağır olgular ikisinin de vücudu normal viral enfeksiyonun yarattığı bulguların ardından vücudun immün sisteminin, bağışıklık sisteminin aşırı cevap vermesi ya da kontrolsüz cevap vermesi, sitokin fırtınası dediğimiz bir şekilde bu immün cevabın, bu aşırı kontrolsüz cevabın organlarda yarattığı hasarlarla ortaya çıkan bir ağır tablo oluşabiliyor. Koronavirüste bu daha çok sıklıkla ve öncelikle solunum sistemi, akciğerleri tutan bir şekilde oluyor. Kırım Kongo'da ise karaciğere hedef olarak görüyor. Artı damar endoteli ve ardından buradaki uyarıyla sitokin fırtınası dediğimiz kanama bozuklukları ile kanamalarla seyrediyor. Dediğim gibi bu durumda hastaların çok az bir kısmında olan şekli, birçoğunda yine kanamaların olmadığı ya da çok az olduğu klinik bulgularla karşımıza çıkabiliyor. Her iki enfeksiyonunda henüz aşısı geliştirilmedi. Geliştirme çalışmaları var her ikisinde de. İnsanlara uygulanma aşamasına gelmesi için heyecanla bekliyoruz bu süreçleri.